Organizasyonunda bir kere bu yılki ağ çok kıymetli bizim için.
Tabii beş yüz bin lira verdi ya. Onun için.
Tabii canım, şimdi yağlayacağız yani şimdi abi.
Gayet tabii. Gayet tabii. Parayı aldın, şimdi kıymetli oldu.
Şimdi bizim peyzaj süs evet evet peyzaj ve süs bitkiciliği sektörümüzün çok kıymetli bireyi.
Mevzu tehlikeli bir yere gidiyor başkanım.
Ee, yapmış olduğu işte çim konusunda da e, Türkiye'nin sayılı firmalarından bir tanesi. Önce öyle bunu söyleyeyim. Hemşerim olması, Sakaryalı olması bizim için ayrı bir kıymet. Ee, biraz da anlatacağım. Dolayısıyla tabii ki bu yıl e, A olması
De vasıtasıyla e, tüm hemşehrilerimizi bir kez daha buradan davet ediyoruz. İnşallah şenlik havasında geçecek. Hava da güzel gözüküyor. E, geçen seneki biraz e, yağışlı olduydu. E, hem organizasyon komitesiyle konuştuk, hem baş pehlivanlarımızla, hem hakem heyetiyle konuştuk. Yapılması noktasında karar çıkmıştı o zaman. Biraz çamurlu falan oldu ama <laughs> değişik oldu. Ee, biraz orada da e, turne gibi bunlar çıkıyorlar baş pehlivana. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaz boyunca e, güreş müsabakalarına katılıyorlar. E,
Geldiniz diyorum. yirmi dört Ağustos Cumartesi günü düzenleyeceğimiz elli dokuzuncu Akbalık Yağlı Güreşlerimize tüm güreş severlerimizi buradan davet ediyoruz. Ee, tabii ki bu güreş sahamızda emeğe geçen öncelikle belediye başkanım, ağamız, başkan yardımcılarımız e, ve tüm ekibini kutluyorum mahallem adına. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Saygılar sunuyorum.